Heh.
Diyelim ki 1,5 milyona, 3 milyona kilosunu bulabilirsin ama onun içi boşalır.
Alıyorsun. Evet. Evet, anladım.
Kaliteli ürün, ha mesela 9 liradan aldığımız da oldu bak şimdi.
Hmm.
Şu İskilip'in yerli salatalığı. Bunun kilosu mesela 9 lira falan ha.
Hmm. Hmm. Yerli salata. Allah Allah. Daha kıymetli.
Evet 9. Da, tabii yani bilen biliyor bunu. Ama
Peki o zaman o bidon kaç lira?
aynı fiyatı, yani fiyatı yükseltme gibi bir lüksüm yok yani, anladın mı?
Ha, anladım anladım. 9 lira olduğu halde bu da aynı diyorsun.
Evet. İrileri var mesela, onların 5 lira falan.
Bu zaten acır herhalde. Bu salatalık değil.
Yok salatalık.
Bu da mı salatalık?
Ha?
Acır değil.
Yok salatalık.
60 lira bu.
Anne ben kedi sevmeye gidiyorum.
Bu neydi? 30 lira 2 kilo.
Evet.
Bu da 30 lira ama şişede. Şişe parası vesaire vesaireymiş.
Evet. Aha.
Evet.
Ben turşuda ödül aldım Antalya'da.
Ödül aldın.
Evet.
Oo, çok güzel.
5 yıl falan oluyor ödül alalı. Yine şey kim görecek ona göre
Siz de çekeyim mi? Herkes görecek YouTube'da.
görebilir yani. Çekebilirsiniz.
Tamam, çek.
Ayaklarım uygun değil ama.
Ayağını çekmiyorum.
Tamam. Yani
Hasbahçe turşusu. Burası yöresel
Ürünler pazarı.
yöresel ürünler pazarı.
ürünler pazarı. Size dışarıyı da göstereyim.
Hasbahçe İskilip turşusu.
Yakında daha canlanır inşallah. Arkadaşımız da turşu üzerine ödül almış. Ödül almış. Turşudan yiyorum şimdi bakalım. <laughs> Elimle yedim.
<laughs>
Hepsini yerim ben artık.
İyiyim, buyurun.
Çok güzel. Bu İskilip'in özel salatalığı değil, diğeri değil mi?
Yok bu da yani İskilip'te üretilen salatalık da.
Şu hani bilen bilir dedin ya, onun da tadına bakabilir miyim?
Şu eskiden gelen şey bu.
Salatalık galiba.
Salatalık cinsi mesela.
Ne diyorlar ya? Şey, doğal tohum falan diyorlar ya. Öyle bir şey mi oluyor?
Aha. Şöyle vereyim ben size.
Tamam.
Bu İskilip'in yerli salatalığı. Yani böyle türü tükenmek üzere olan böyle acımsı bir tadı var. Kış ilerledikçe daha güzel oluyor tabii.
Ama benim alışık olduğum bu. Bu daha küyür küyür etti.
Evet. Aynen. İşte öyle yani eskilere göre şey.
Hı hı.
O diğeri eskilere göre öyle.
O diğeri yumuşak. Hı hı.
Salamura diyoruz ya.
Hı hı.
O salamura. Şu bizim yani şey.
Evet. Tamam, ben bir şeyler alayım şimdi, kapatayım. Burası Ulu Cami. Burası yöresel ürünler pazarı. Burası Hamam Sokak. Bakar mısın? Minnacık daracık sokaklar burada da var. Hamam Sokak. Burası Kaledibi Sokak. Allah Allah. Burası da mağaralar. Şu mağaraların güzelliğine bakın.
İskilip mağaralar. İskilip'in kedileri, çirkin kediler. Daracık bir sokak da burada var. Kaya mezarları arkamda kaldı. Hamam sokaktan çıktım. Ulu Cami orada. Şimdi satın aldığım turşuyu almaya gidiyorum. Hadi bakalım. Yöresel ürünler pazarı arkamda. Ulu Cami burada. Turşum elimde. Şimdi arabaya gidiyorum bakalım. Bakalım araba. Neresinden taraf? Ah, buldum arabayı. Var İskilip. İskilip sokakları. Huzur elektrik. Tuhafiye yok. Yivlik suyu varmış bakın burada. İskilip Belediyesi. Özgün giyim. Tuhafiye de tam buradaymış. Arabamızın yanına gittik baba.
Önemli değil abla. Kart alayım. Yeterli benim için.
Hayvanlar aç bakın. İkinci ekmek bitmek üzere şu anda. Kemikleri görünüyor baksanıza, yazık. Ama ekmek de çok güzel ha. Ha, o biraz doydu, görüyor musunuz? Sen biraz doydun ama.
Vallahi babamgil kaç ekmek almıştı ya? Eyvah, bana kızacaklar. 4 ekmek almışlardı. İkisi bitti. Havada kapıyorlar, havada. Doydun mu artık? Bakın şimdi. Bitti. İşte bitti. Karabaş sen ama yedin ha epeyce. Al Karabaş. Bir bakar mısınız yakınlığıma? Ay. Bilseydim ben size 10 tane ekmek alırdım. Çok iyi de avcı ha. Yere falan düşmeyin. Evet. 5 ekmekmiş. 3 ekmek kalmış. Hadi benden bu kadar doymuş. İnsanın ip alası geliyor. Ne güzel. Bir sürü rengarenk. Çorum terzi. Bunlar 50 kuruş.
75 kuruş ara boyu da.
Bunlar da 1 lira. Şuradan da bakalım. Toplayıp getiririm ben sonra hepsini.
Kumaşları mı?
Kumaşları diktiklerimizi. Bak şunlar da çok güzel şuradakiler. Oo. İyiymiş burası. Buradan bir şeyler alalım. Abdülbaki Paşa Veli Paşa Camii Çorum'da 370 yıllık. Ah ah, eskilerden olunca böyle az çok hiç olmazsa bu kadar yeşillik oluyor işte, gördünüz mü? Şimdikilerde Nerede böyle bahçe? Şu karşıyı da göstereceğim size. Buranın nerede olduğunu göstereyim. Kadın Kültür ve Sanat Merkezi var. Bakın tam karşıda. Ne kadar güzel. Çorum Belediyesi'nin hizmeti sosyal tesisleri yazıyor şurada. Gün görmüşler. Gün görmüşler. Bir sürü insan oturmuş orada sefasını sürüyor. Çorum merkezde burası. Caminin içerisini de göstereyim. Ya da önce dışarıyı göstereyim. Burada çok güzel bir şadırvan var. Sular akıyor mu? Akıyor bence. Hemen bakalım. Sular akıyor mis. Güllere bakın. Allah Allah. Bay bayan tuvalet de var. Şuna bakın. Kokuyor mu? Eh. Girişteki çok daha güzel kokuyordu. Maşallah. Gayet güzel. Şimdi camiye bakalım. Ya. Ey yeni camiyi yapan ustalar, belediyeler vesaireler. Yeşilliksiz cami yapmayın. Evet. Bayan mescit. Dezenfekte de var. Ayakkabılık. Dedemin evinin tavanından. Aa, bakın. Gerçekten tahtadan yapılmış. Ne güzel tavan, gördünüz mü? Mis gibi kokuyor tahta. Mis gibi meşe kokuyor diyorlar ya, ondan işte. Burası da taş boyamışlar. Bakalım. Gerçekten. Bu da tahta, bakın. Gördünüz mü tahta? Ahşap. Evet. Huzurlu bir cami. Gelip namazınızı kılabilirsiniz.
Çorum'daki tarihi camilerinden Veli Paşa Camii. Çorum'daki kuşların keyfine bakın. Allah Allah. Bulmuşlar şelaleyi. Çorum merkez. Bugün ayın kaçı? 28 Ekim 2020. Saat Kulesi burası.
Aynı arkadaşlar eşit değerde olur. Ama ne zaman? Belli bir seviyeden sonra, belli bir zamandan sonra. Yani
Adil Kayışoğlu çoktandır orada o hizmeti hizmet veriyor. Kuru yemiş ne diyor? Baharat, aktariye, kuru kahve. Kuru yemiş değilmiş, kuru kahve vesaire. Çorum'daki kestanecimiz. Tavsiye ederim, siz de buradan alın.
أذن له الرحمن وقال صوابا. لا تكلم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صادق الوعد الأمين. والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بحرمة الفاتحة.
Evet. Yukarı kattan iniyoruz. Kapı da çok güzel. Kapının güzelliğine bakın.
Ne elmadır ne de nar, ne de nar. Ne elmadır ne de nar, ne de nar.
Gönül çeker ahuzar, ahuzar. Gönül çeker ahuzar, ahuzar. Her derdin çaresi var nazlı yar. Her derdin çaresi var nazlı yar. Benimki de sensin yar, sensin yar. Benimki de sensin yar, sensin yar.